Ama bugün İzmir'de bir karar vereceksiniz. 31 Mart'ta bir karar vereceksiniz. Bu karar İzmir benimdir kardeşim, ceketimi assam kazanırım diyen, ondan sonra da canı istediğiyle canı istediği irtibatları kuran bir anlayışa evet diyeceksiniz. Ya da Atatürk'ün bugünkü torunu sayabileceğimiz, onun uğruna, onun ilkeleri uğruna, onun adına ne gerekiyorsa yapacağından emin olduğunuz İYİ Partili Büyükşehir Belediye Başkanımız, adayımız Ümit Özlale'ye evet diyeceksiniz. Ve ne o tarafla ne bu tarafla olmak mecburiyetinizi ortadan kaldıracaksınız. Bu aynı zamanda Türkiye'de oluşan mecburiyetleri ortadan kaldıracak. Bakın, çok önemli bir Türkiye'yi gerçekten zora sokan çok önemli bir anlayışı değiştireceksiniz.